Oldu.
Neden?
Aynı.
Bacağını buzdolabı zannettim.
Doğrudur. Buyurun.
Ha, müsaade var mı, konuşabilir miyim?
Ay konuş konuş sen ama.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Sen nasıl görünüyorsun biliyor musun? Böyle hani ee, mağazalar vardır. Böyle bir sürü bir şey, incik cincik her şey böyle vitrinde.
Türkiye'de mi? Türkiye'de.
Her yerde, dünyanın her yerinde vardır.
Ha, pek bilmiyorum burada. Evet.
Niye Türkiye'de yaşamıyor musun?
Neden bilmiyorsun?
Uzayda yaşıyorsun.
Bir on yıldır ben Amerika, burası evli olduğum için David
Amerika'da.
Hmm.
oralı, ben buralı. Öyle gidip geliyoruz.
Anladım. Hani sadece Türkiye'ye has bir şey değil. Dünyanın her yerinde bu zaten.
Hmm.
Bu mağazalarda böyle vitrine koyarlar. Bir sürü şeyi hani hepsini satıyoruz diye küçük vitrinlidir onlar ki hani ne ürün sattıklarını gösterebilsinler ki müşteri içeri ge- gelebilsin, girsin. Baya öyle duruyorsun sen. Hani
Siz peki moda dergileri bu ara karıştırmıyorsunuz galiba. Ya da kaç aydır Amerika'ya gitmediniz?
<laughs> Amerika'ya.
mesela hangi moda dergisi? Bana şu, bana, bana şu look'un olduğu bir tane dergi söyle.
Sizin galiba bir, bir dakika ama bir dakika ben konuşuyorum, ben konuşuyorum.
Ben konuşacağım burada. Önce ben, sonra siz konuşacaksınız.
Sen. Buyurun bitirin.
Şimdi bir şey soruyorsunuz, söylüyorsunuz. Ben size cevap verdiğimde ilk onu bir cevaplayın ki karşılıklı diyalog halinde ilerleyebilelim.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi hangi moda dergisinde şu look var bana bir söyle.
Siz hiç e, E S F duydunuz mu peki?
Evet.
Açılımla yapar mısın bana?
Neden?
E, duymuşsun ya, işte bu.
Sen benim duymuşsun değil.
Abiye Street Fashion.
Yeah! İşte
Bir
<laughs>
ya, modacı işte ya.
dakika Nur.
İdol zaten Nur Hanım. Bravo, sizi kutluyorum.
Sen nesin peki?
Ben Kayra Bayraktar Thompson.
Tamsın.
Memnun oldum.
Kayra Minok.
İşte burada bilmiyorum.
Şimdi bana bir anlatsana.
Bu arada kolyemi beğendiniz mi Hakan Bey?
Yani senin her şeyini o kadar beğendim ki nereden başlayayım? Mikrofona konuşursanız.
Yer misin?
Yer miyim?
Hı?
Yemem.
Bak yemedin ama ben yerim.
Ay onu sen yersin zaten. Bence onun içine ne kattılar?
Amerika'da.
Onun içine ne kattılarsa senin bu hale gelmeni onun içindekiler sağlamış.
Canım Amerika, sen Ahu Buran'ı duydun mu?
Pardon?
Ahu Buran.
Duymadım.
O zaman burada ne işin var senin?
Ha? O kadar o kadar yakışıklıyım ki ekranda güzel görüneyim diye koydular beni.
Yani niye böyle yapıyorsun?
Yoksa benim on iki on iki yıllık on iki yıllık iş hayatım, başarılarım hiç önemli değil.
Belli, evet, popüler. E pardon, bir şey soracağım. Tamam,
Ben çok yakışıklıyım.
Bir insan ben başarılıyım demez bir kere.
bilmeyebilirsiniz, ben saygı duyarım. Nur Hanım ama bilmeyebilir, saygı duyarım. Bir sürü benim de bilmediğim konuda, mesleğim hakkında konular var. Peki neyi beğenmediniz? Yani neyi beğenmediniz? Hani bu Amerika'da ben size bir kamyon insan getirebilirim.
Şimdi Amerika'da Amerika'da olan bir şey, bak Amerika'da Amerika dünya bak şimdi bir dinle şimdi.
E S F hastası olan. E, şu an Milano'da da Fra-, e, geldi, Paris'te. Üç ay sonra siz de eminim sanatçılarınızı böyle giydireceksiniz.
Bak eğer saygı saygısızlaşacaksak emin ol senin kadar saygısızlaşabilirim.
Pardon.
Şimdi sen bir bana, sen çok saygısızsın hem de.
Hmm, ben saygısızım.
Sen şimdi bana, sen şimdi bana, sen şimdi bana şu ifadeyle ağzında böyle musun?
Beni tanıyor musun sen? Bir dakika, beni ne kadar tanıyorsun?
Bu look'la.
Ama lütfen düşme, ama lütfen
Aa,
Nurcum bir saniye, bir
düşme.
aa ama ileriye
saniye.
Pardon, bir müzik alabilir miyim ben?
gidiyor.
Gerildim, şekerim düşüyor.
İleriye gitme o kadar ya.
Müzik var mı? Bir ortam böyle bir soğumadan.
Yok mu?
Bir şey sorabilir miyim?
Yok şimdi sen burada bu müzik değil.
Pardon Hakan Bey, neyi beğenmediniz ama ben onu merak ediyorum.
Ama eğer eğer gerçekten
Oh, kendime geldim.
İvana sen yorum yapmıyor musun?
sen bir söyleyeyim misin? Sen delisin biliyorsun değil mi?
Olabilir, Koç burcuyum yani. <laughs> Normal olsam gidip Amerikalıyla niye evleneyim?
Koç, koç bu. Bu Amerika, Amerika ne? Bu hani Amerika'da, Amerika'da on yıldır Amerika'dasın diye bu sen seni diğer bir adım yukarı mı
Ama ben sarışın hastasıyım. Çok yakışıklı. Yok, alakası yok.
Bak bak
çıkarıyor?
Beyrut'ta da bulundum.
bak.
<clears throat> Ne?
Benim ağzım böyle bak.
Buyurun.
Böyle kaldım ben, korktum.
Neden?
Çok münakaşa ettim.
Evet, birazcık hani sizi seviye yani şok programı.
Ben korkarım böyle şeylerden.
Yani ben burada böyle dursam, işte Anadolu düğününde giyinir gibi gelsem.
İvana sen konuş.
Pardon, <laughs> alışkın değilim ya mikrofonlara.
Tamam da bir şey söyleyeceğim yani elektrik
Yani
Aa, ama sen
çarpmış gibi gelmişsin.
ama bu bir
O ne?
Anadolu düğün, sen Anadolu
tarz.
Neyi onun tarzı anladın mı?
düğün.
Hani neyi tarz?
A S F, A S F, A S F.
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Türkiye'nin en şık kadınını seçiyoruz.
A S F.
Bak şimdi.
Okey, okey, tamam. Ben de bu modayı aynayım ki
Sen şurandaki çikolatayı al önce.
Aa.
göremiyorum hayatım.
O zaman yemeyeceksin.
Ay biliyor musun ben kendimi çok seviyorum ha.
Şekerim düşüyor. Biz de sizi seviyoruz, çok seviyoruz. Çok şekersiniz. Ee, Hakan Bey, evet ben sizin yorumlarınızı bekliyorum gerçekten. Modacılar hani bu tarzı A S F'i Türkiye'ye getirmeden ben bir tanıtmak istedim. Bak hani e, orada da ilk başta çok yadırgandı. Hani doğal çok tartışmalar oldu ama e, şey gibi düşün, hani Tarkan bir ara Türkiye'ye geldi, böyle düşük bel, bol paça kotlar, sivri burun çizmeler, herkes böyle dedi. Ama bir anda bütün bayan erkek herkesin üstünde o oldu. Onun gibi bir şey yani moda. Uçacaksın, rahatlık, özgürlük, böyle e, kıvılcım alevlendireceksin.
Sen bence bir şey söyleyeyim mi? Yani asla modayla ilgili konuşma.
Neden?
Bir dakika
Yani anladın
Neden?
Hakan, bir dakika ben konuşayım ama
mı?
Buyurun.
yalnız e, şimdi ben çok ortadan konuşuyorum. Biraz hakem oldum.
Tabii.
Ben sinirliyken de çok gülerim bazen. Kimse anlamaz bu kadın sinirli mi değil mi? Biraz ileriye gittin ama Hakan'a karşı lütfen.
Ama o bana çok hakaret etti. Ben e, geldim, bunu tanıtmak istedim. Bana neler dedi yok. Ama beni burada kocam izliyor, ailem izliyor, arkadaşlarım izliyor.
İşte git.
Ben, ben hakaret etmedim.
Ben onlara ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ne
Ama yani bak.
Ben hakaret etmedim.
diyeceğim ben? Kocama ne diyeceğim?
Aa!
Ne diyeceğim?
Sen bu halde gelebiliyorsan kocana her şeyi söyleyebilirsin. Sen buraya, sen buraya, sen buraya geldiğinde.
O zaman sen de modayı takip et, bilinçli bir şekilde otur, oranın hakkını ver, tamam mı?
Ben buranın hakkını o kadar iyi veriyorum
Aa ya İvana
Ya bırak
ki.
konuşsana İvana.
ya, o her görüntüsü ama yeter yani, insanız.
Ben buranın hakkını o kadar iyi veriyorum ki.
Hayatım İvana ile konuş biraz ya.
Pardon.
Aa bana fenalık geldi.
Evet, ben fazla odaklandım size
Fazla
Ama çok
galiba.
sen girerken
çocuklar bakın benim panik atağım var, rica ediyorum. Bak ışık oradan geliyor. Gözlükle oturuyorum. Sinirlerim bozuldu. İvanacığım sen de yorumunu yap. Ben de yapacağım lütfen.
Evet. Şu anda eee moda alakalı eee, o şekerler bir şey bir tarz olabilir, şey yapabilirsiniz ama o zaman kesinlikle o lekeler ezmi, eziliyor ya. Onda e, bırakmaması gerekiyor. Zaten o zaman bütün o sizin ne anlat, anlamak istediğiniz bütün o zaman şeyde gidiyor. Leke kalıyor, şeyde oluyor. Olmuyor. Ee, aynı zamanda ben size şimdi Amerika konuşuyorsunuz, Amerika Amerika. Böyle Britney Spears çilginin zamanında e, giydin, giydiniz gibi. Britney Spears şeyinde saç şeyde yaptığı şey oldu ve yorumlar bütün Amerika'nın yorum ya, yapıyor zaten ne kadar e, doğrusu giymiş, ne kadar kötüsü diye, diye e, giymiş. E, bir tarz yapmak istiyorsunuz. E, o zaman e, çok fazla karışma, e, her şey karışma iyi değil. E, o e, şort üstünde bejler, ba- şeyler, ben de bile kullanıyorum. Ben de seviyorum. Jean üstünde koyuyorum. Ama o zaman pis şey, e, e, ne diyorsunuz? Pa- payet mi? Payetli bluz. O şeyin boyun uzun, boyun şey.
Kolye.
Haha. O zaman o da koyamazsınız. Ve bunu çıkartabilirsin, çıkartabilir misiniz şeyinde?
Çıkartalım tabii. Zaten çikolataları şu amaçlı taktım. Normal hemen yemek gerekiyor.
Onu diyorum, e, o, ama o iyi fikir değil. E, leke yapar. Yani tabii e, şeker düştüğün zaman alabilirsiniz.
Bak İvana senden çekindi, ne kadar dikkatli konuşuyor.
Ee, ama çok güzel yorumları. O da e, bu modayı bir modacı çıkarmış, Ahu Buran. E, ona da saygısızlık yapıyoruz biz Hakan Bey'in şu andaki yorumlarıyla. E, İvana Hanım gerçekten çok hanımlığıyla zaten <laughs> konuştu yani.
E Hakan ne oluyor yani?
Duruyor.
İvana hanım, ben hanım.
Sizi zaten hiç bu uğruna katmıyorum. Siz çok ayrı bir noktadasınız. Çok başımızın tacısınız.
Estağfurullah. Ama Hakan'a da biraz haksızlık ediyorsun.
Yo, o önce
Karşılıklı çatıştınız şimdi. E, onun da haksız yanları var, senin de haksız yanların var. Ama biz burada jüriyiz. E, ne bileyim daha sakin olabilirdin mesela.
e, olabilir.
Senin bu halin beni hiç yadırgamadı. Yani hiç ben, ben kabul ederim. Nereye gidersen git, neleri görüyoruz bu İstanbul'da, bu Türkiye'de neleri görüyoruz. Hiç umurumda değilsin. Ben senin davranışların Bir böyle bir ürküttü, bir şaşırttı ya. Ben senden daha bir tatlı kız beklerdim böyle.
Ee, oylamaya geçelim mi?
Ee, bir dakika, önce oylamadan önce sizin e, fikirlerinizi almadım ve ben ne diyeceğim?
Ee, yok biz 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 oylamaya geçiyoruz senin.
Bir dakika, ben ne diyeceğim? Ben a, kocama, aileme ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
Biz sen eğer sen bak son kez bir şey söyleyeceğim sana.
Ben cevabını almadan gitmeyeceğim. Sabaha kadar buradayım.
Sen eğer bu şekilde gelip ben daha ilk cümleme başlarken bu agresiflik içinde, o tavır içinde sana çıkarken, sana çıkarken kaseti de verdirttireceğim.
Hı. Agresif değildim, değildim.
Eğer o tavır içinde benim karşımda konuşuyorsan sen zaten kocana, ailene ben ne diyeceğim deme. Zaten böyle bir kaygın olsa bu halde bu şekilde konuşuyor olmazdın. Arkadaşlar oylamaya geçmek istiyorum ben artık.
Bu hal ne demek? Bir dakika, bir dakika. Bu hal ne demek? Bu hal ne demek?
Palyaço.
Aa!
Aa, sen galiba sen sanattan bayağı uzaktasın Hakan Albayrak.
Sen palyaço.
Yol saçlarını yol.
Bayağı uzaktasın.
Hakan Akkaya canım.
Yol, yol saçları.
Ya sen palyaçoyu görmeden bana palyaço demişsin ya. Aa, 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 bir dakika. Keser misiniz bandı? Bir dakika keser misiniz?
Oylamaya geçebilir miyiz arkadaşlar?
Aa.
Nurcum, Nurcum oyunu alabilir miyim?
Ay, inanamıyorum, şaka gibi. Ay inanamıyorum
Ay şaka
Sen öyle ağzını çık.
yani.
yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım ben sana. Oh, gel yanıma. Oh.